Özellikle tüketici trendlerindeki değişimin de üzerine Covid-19 etkisiyle perakende de iş modelleri de aynen konuştuğumuz gibi bambaşka boyutlar kazanmış durumda. Siz bu dönemde hangi deneyimlerinizden ve hangi yetkinliklerden daha fazla faydalanıyorsunuz? Bizimle paylaşırsanız çok çok seviniriz.
Covid-19'dan sonra gelişen dünyada müşteri nereye evrilecek? En büyük sorunlarımızdan, en büyük konuştuğumuz konulardan bir tanesi oldu. Çünkü hız diyoruz, çevik diyoruz, teknolojinin gelişmesi diyoruz, yapay zekalarla makine diyoruz. O yüzden hem yönetim ekibimiz olarak hem de kendim bireysel olarak birçok bu konuda çalışmalar yaptık, yapıyoruz da. Örneğin bizim şirkette çalışan jenerasyon Z diye tabir ettiğimiz yeni jenerasyona nasıl bir Atasun istiyorsunuz diye sorduk. Bunları bir projelendirdik. Ya da şunu da yaptık, müşteri olarak nasıl bir Atasun istiyorsunuz dedik. Baktığınızda aslında birçok liderin de bugünkü oturumlarda söylediği kavramlar çok ön plana çıkıyor. Çünkü öngörülemez bir dünyamız var. O yüzden bir kere samimiyet, hız, çevik, iletişim, bu kavramlar en ön plana çıkan kavramlar oluyor. Benim kendi şahsi deneyim olarak da baktığınızda biraz işte etik değerler, yalnızca profit odaklı, kar odaklı değil de biraz daha amaç odaklı düşünen şirketler, biraz daha vicdanlı liderlik ön plana çıkıyor. Çünkü bugün hiç olmadığı kadar rekabetin yoğun ve hiç olmadığı kadar değişen bir tüketici davranış dönemindeyiz. Bunları tabii ki gözlemliyoruz. Bunların neler yapabildiğini, nerelere evrimleşebileceğini satış deneyimi ve müşteri deneyimi olarak bakıyoruz. Fakat burada biz daha çok anlayan, daha çok yalnızca analitik beceri değil, soft skill tarafını da geliştiren bir çalışan profili bugünlerde en çok üzerinde durduğumuz ve vakit harcadığımız konu olarak ortaya çıkıyor aslında.